Arkadaşlar sizinle birlikte ambulansa geldik.
Evet geldik. Ambulansımız burada. Gel bakalım içine bakalım neler var. Daha önce gördün mü hiç ambulans?
Görmedim.
Heh, çık bakalım.
Bu ambulansın içi arkadaşlar.
Evet.
Sizinle birlikte videoyu videomu yapıyorum. Şu an burada hastaları yatırmak için böyle
Evet, ona ne deniyor önce? Ne onun adı? Sedye.
sedye.
Onun adı sedye. Evet. Burada mesela hemşire ablaların, abilerin oturuyor.
Evet. Arkadaşlar ambulansın içindeyim şu an.
Evet. Biz şimdi hastalarımızı böyle alıyoruz buraya. Yatırıyoruz. Tamam mı?
Evet.
Bak burada mesela şey var. Bununla böyle kalbini falan dinliyoruz hastaların. Kalbinde bir sıkıntı var mı ona bakıyoruz.
Evet.
Ee, eğer düşmüşse, kafasını çarpmışsa bak bunlardan takıyoruz. Bak böyle hani kafasını şey yapmasın diye.
Tamam.
Gördün mü? Denememi ister misin sana?
Yok.
He?
Yok.
<laughs> Evet, bak bu neden kullanıyoruz bunları biliyor musun? Hani böyle kafası çok ağrımasın diye, fazla çevirmesin kafasını diye hastaneye götürene kadar biz onlardan takıyoruz. Ondan sonra bak burada mesela e, tüplerimiz var. Oksijen tüpleri. Mesela bazen hani yaparlar ya, nefes alamazlar ya. Biz yatırdığımız zaman buraya buradan oksijen veriyoruz hastalara.
Hı.
Tamam mı?
Evet.
Başka neyini merak ediyorsun ambulansın? Arkadaşlarına söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Var.
Söyle buradan bakalım arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar ambulansa gelmek istiyorsanız gelin. Arkadaşlar burada ışıkları
Evet, yolda bir ambulans görünce ne yapması gerekiyor trafikte?
Açması gerek.
Evet, değil mi? Kontrollü bir şekilde yolu açacaklar, ambulansa yol verecekler, değil mi? Çünkü neden? İçinde ne var ambulansın?
Evet.
Yaralılar var, hastalar var. Aferin sana. Peki ambulans çağırmak için ambulansı hangi numaradan arıyoruz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bir daha söyle, bak oraya söyle.
Yüz on iki.
Aferin sana.
Arkadaşlar bu da içi. Hadi kardeşim kocayı bakalım ne yapıyormuş değil mi? Evet. Şimdi değil kocayı dur hasta kocayı gidemedim. Hadi gidelim kardeşim. Ama babasını hastalanmış kocayı değil mi arkadaşlar? Ya böyle yap. Kocayı kocayı sana neyin var senin? Arkadaşlar bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Şurasını gösteriyor. Hadi gidelim kardeşim. Ne varmış? Bak. Kim kocayı bıraktı. Bakalım acaba. Aa, kocayı yaralanmış. Ama bak başımıza gelenler. Vallahi inme mi yaptı sandım. Bu kocayı. Kanı bak. Korkma kocayı. Yanında ben varım. İnne yapacağız arkadaşlar buna. Vallahi. Şöyle açacağız biraz onu. Arkadaşlar hemen şimdi iğne yapalım. Hadi arkadaşlar. Kocayı aç, iğne yapacağım.
Arkadaşlar yine çok önemli. Herkes oluyor. Yine de Vallahi arkadaşlar, vallahi yara bant yapıştıracağız bize maalesef, maalesef, maalesef. Anne ben de ben kocaayı şimdi de yara bantını yapıştırıyorum.
Acıyor mu?
Kocaayı.
Acıyor mu dadayı? <laughs> Acıyor mu? Ne mi yaptım ben?
Arkadaşlar yarayı bakın yapıştırdık. Hadi şimdi ambulans
Hayır, hayır.
yetişeceğim. Arkadaşlar ambulans ekibi yetişiyorum. Koca ambulans ekibi yetişti. İyileşti galiba.
Anne dedim mi bunlar? Anne ne dedi?